Merhaba güzel insanlar. Sizleri selam, sevgi ve saygı sunarak başlamak istiyorum. Arkadaşlar, farmasi kozmetik bizler için neler yapmıyor ki? Şimdi de güneşi evimize getirdi. Bu kapsüle güneşi koydu. Bakar mısınız? D vitaminini e, vücudumuzda D vitamini olarak eksik olan ürün güneşten aldığımız bir vitamin olduğu için sevgili dostlarım, e, kış aylarında çok yoğun bir şekilde güneşi alamıyoruz tabii ki bedenimize. Evlerin içerisinde kaldığımız için özellikle hem de vücudumuzda eksik olan vitaminlerimizi daha e, düzene koymamız için kullanmamız gereken çok harika bir ürün. En iyi üretim sertifikalarına sahip olan Farmasi Kozmetik firmamızın Doktor Cevdet Tuna'nın ürünlerinden bir tanesidir. E, D vitamini bizlere neler vücudumuza e, sağlıyor? Eksik olan nelerimizi dengeliyor sevgili dostlarım? Depresyona çok iyi geliyor. Kemik ağrılarında, kas zayıflığında, e, baş terlemelerinde etkili bir ürün. Kramplarda, kol ve bacaklarımıza giren kramplarda çok etkili. E, halsizlik, eklem bölgelerindeki e, ağrılarımızda çok etkili üründür. D vitamini eksikliğimiz olduğunda e, kilo aldığımızda veremiyoruz. Zayıf olduğumuzda tam dengeli bir şekilde kilo alamıyoruz sevgili dostlarım. Bunların hepsi D vitamini eksikliğinden kaynaklanıyor. Başta yoğun bir şekilde ağrımıza sebebiyet veriyor. Soğuk algınlığı, daha çabuk gripal enfeksiyonlara yakalanıyoruz. E, kabızlık, ishal, mesane problemleri gibi, e, obezite, şeker hastalığı, bağırsak iltihapları gibi birçok rahatsızlığın e, sebebini tetikliyor sevgili dostlarım. Mutlaka bu güneşi kullanmamız gerekiyor işin doğrusu. Bu güneşi bizim tam olarak alabilmemiz için kapsül olarak almamız gerekiyor. Yeterli miktarda güneşten alamıyoruz çünkü bunu sevgili dostlarım. Farmasi Kozmetik'ten bunu temin etmek isterseniz bu videomun altına bırakacak olduğum linkten, D M'den bana ulaşabilirsiniz. Sizlere yüzde kırk indirimli almanızı sağlarım. E, dilerseniz müşteri olarak alabilirsiniz. Dilerseniz e, kendinize e, şifre göndererek mesaj olarak telefonunuza E, linki doldurduğunuzda şifrenizi kendi telefonunuza gönderdiğinizde de kendiniz rahatlıkla bu ürünü hemen e, sayfanıza girip e, temin edebilirsiniz. Daha farklı ürünlerimize de ulaşmak istiyorsanız yine üye olduğunuzda hepsine e, sayfanızdan elinizin altında ulaşabilirsiniz. E, birçok e, vitamin çeşidimiz daha vardır. E, sayfamdan da videolardan bakabilirsiniz sevgili dostlar. E, Farmasi Kozmetik gerçekten e, hem sağlıklı bitkisel ürünler sunuyor bizlere hem de ev ekonomimize katkıda sağlamak, e, katkı sağlamak istiyorsak da e, üye olduğumuzda kendimize satış yapıp para kazanabiliriz, ekip kurarak kazanabiliriz. O bizlerin tercihidir. Hiçbir zorlama olmaksızın ücretsiz bir şekilde üye olduğumuzda bu haklara sahibiz. Ee, bizler de sizlere destek olmak için zaten bu videoları çekiyoruz ki bilgilenin e, detaylı bir şekilde. E, bizler sizlere yardımcı olalım. E, sizler de bu sağlıklı bitkisel ürünlerden faydalanın. E, kendimizi, sağlığımızı, doğayı seviyorsak bunu e, yapmanızı tavsiye ediyorum. Sizleri seviyorum. Siz de kendinizi sevin. Hoşça kalın.